Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Kim demiş az kıymayla misafir ağırlanmaz diye, koca bir borcam dolusu dombili dombili köfteler yapacağız. Öncelikle içinin patatesini haşladım ve baharatlandırdım. Karabiber, tuz ve biraz da muskat rendesi ilave ettim. Bunun içine süt ilave etmiyoruz. Varsa evinizde kaşar ilave edebilirsiniz. İçinde hem lezzet veriyor hem de böyle uzuyor. Kıvamı çok güzel oluyor. İçine eğer süt ya da fazla su çekerse patatesleriniz köftelerinizin içinden patlayarak taşacaktır. O yüzden mutlaka böyle bir süzgeç üzerinde olur, bir buhar tepsisi üzerinde olur. Haşlamaya özen gösterin ya da kabuklarıyla haşlayın. Ve hızlıca geçtim köftesini hazırlamaya. altı yüz gram kadar kıymam var. İçine yumurtasını, baharatını, soğanını ilave ettim. Kimyon biraz ilave ediyorum. Kimyon ben seviyorum ama isterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Köftenizin dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz baharat konusunda. Yalnız köftede yapılması gereken çok iyi bir şey iyice yoğurmak. Bu tarz mantolama işlemlerinde köfteyi çok iyi yoğurursanız hiçbir şekilde çatlama yapmaz. Bir de içindeki karbonat biraz elastikiyet verdiği için o da çatlamasını önlüyor. Böyle bir poşet yardımıyla şöyle küçücük bir ceviz kadar aldığım köfte kıymamdan gördüğünüz gibi açıyorum. İster elinizle açın, ister bir bardak küçük bir merdane kullanın. Daha sonra içine hazırlamış olduğumuz bu patatesleri, soğuk patatesleri e, bu şekilde yerleştiriyorum ve etrafını kapatıyorum. Tamamen her tarafı köfte mantosuyla birlikte kaplanıyor. İnce bir halde kaplanıyor. Finalde göstereceğim. İçinde patates soğuk, sıcak olursa kıymayı tutturmanız biraz zor olur. O yüzden önce patatesi birazcık haşladım ve soğuttum. O şekilde hazırladım. Hatta gördüğünüz üzere içine eklediğim mozzarellalar erimemiş bile, böyle bütün bütün kalmışlar. Dediğim gibi içindeki kaşar peynir biraz opsiyonel. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Şimdi bu şekilde her tarafını güzelce kapattığım köftelerimi hiç bekletmeden fırın tepsisine dizeceğim. Biraz sosla birlikte onları fırınlayacağım. Çok uzun uzun fırınlamayacağız. İftara yakın ya da yemeğe yakın fırınlayabilirsiniz. Çünkü çok sıcakken güzel oluyor bu köfteler. Yaklaşık altı yüz gram kadar kıyma kullandım. Daha fazla da kıyma kullanabilirsiniz elbette. Bu kadar kıymadan yaklaşık on beş on altı tane falan çıkıyor. Burada iki tanesi yok. Onları airfryer'da kızarttım. Görmüş olduğunuz köftelerden porsiyonlara iki tane koysanız yetiyor. Tabii ki bu kişinin yiyeceği porsiyona göre de değişir. Ama bu kadarla epey bir insan ağırlanır diye düşünüyorum. Hafif üzerine yağ gezdirdiğim köftelerimi yüz seksen derece turbo ayarında pişirdim. Şöyle sıcak sıcak size içini açmak, göstermek istiyorum. Dışında çok güzel böyle döner gibi bir kıyma, köfte, içi de yumuşacık patates garnitürüyle birlikte nefis bir lezzet. Umarım sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.